Ee, özellikle bu Covid on dokuz pandemisinden sonra e, benim kendi kanaatim e, aşı geliştirme süreçlerinin çok daha kısalacağı, tabii ki bu kadar kısa olmayacak ama en azından e, beş altı yıl gibi bir e, sürece ineceğini düşünüyorum. Bu e, hem buradan elde edilen tecrübe hem de gerçekten bilim adına e, ve teknoloji adına e, oldukça e, önemli gelişmelerin olduğunu ve tecrübelerin olduğunu biliyoruz. Böyle bir pandemi bütün dünyayı e, sarsan, her boyutta, e, gerek sağlık boyutunda, ekonomik boyutta, sosyal boyutta sarsan bir pandemi olunca e, bu konuyla ilgili çalışan dünyadaki bütün e, merkezler, üniversiteler, enstitüler aşı geliştirilmesiyle ilgili e, çalışmalara başladılar ve e, Şubat'ın e, onunda galiba şu anda klinik çalışmaları devam eden yüz kırk iki, e, preklinik çalışmaları devam eden, e, yüz doksan beş aşı adayının olduğunu biliyoruz. Evet, biz Covid on dokuza karşı inaktif aşı geliştirmeli, e, geliştirme noktasında ilk vaka Türkiye'de on bir Mart, e, iki bin yirmi tarihinde ortaya çıktı ve biz yaklaşık bir iki hafta sonra Erciyes Üniversitesi'nde, e, virüsün izolasyonu, e, gerçekleştirildi ve biyogüvenlik seviye üç düzeyinde çalışılması gereken bir virüs olduğu için, e, bu konuda biz çok hızlı bir refleks, e, e, yapabildik. E, daha sonra, e, virüsün hangi zaman aralıklarında, hangi hücrelerde, e, üreme kinetiğiyle ilgili bir takım çalışmalarımız oldu. E, ve virüsün tabii, e, prototip virüs olan Wuhan virüsüyle yüzde doksan dokuz virgül dokuz yakın olduğunu, şu anda hep varyantlardan bahsediyoruz ama bu tabii pandeminin ilk dönemleri olduğu için, e, yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz, e, Wuhan virüsüyle, e, çok yakın olduğunu ama bir takım mutasyonları da içerdiğini gördük burada. E, burada çok, e, detaylarına girmeyeceğim ama, e, çok kısa olarak laboratuvar boyutunda bir virüsün hücre kültüründe üretilip daha sonra aşı antijeni haline getirilmesi stepleri var burada, adımları var. E, bu adımları geçtikten sonra biz hem genç hem yaşlı fareler kullandık. Genç farelerde antikor titreleri daha yüksek, yaşlı farelerde ise daha düşük olduğu ortaya çıktı ama he-, e, hepsinde de bir serolojik, e, olarak bir immün yanıtının olduğunu ortaya, e, çıkarttık. E, biz tabii bu çalışmaları yaptıktan sonra, e, aşı çalışmalarında en önemli noktalardan bir tanesi, e, hayvan modelinin olması, preklinik aşamadan bahsediyorum, hayvan modelinin olması ve sizin aşı adayınızın aşılan, e, E, bu transgenik fareleri aşıladıktan sonra e, virüs ile, canlı virüs ile challenge yaparak, deprivasyon yaparak aşının koruyuculuğunu, etkinliğini ortaya koymanız gerekiyor. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Biz e, bu transgenik farelere e, yanılmıyorsam e, Temmuz'un sonu, Ağustos'un başı gibi Amerika'dan getirtebildik ve Ağustos'un ilk haftasında transgenik fareleri immünize edip çalışmalara başladık. Aşılanmayan transgenik farelerin e, üç ila altıncı günlerde öldüğünü ama iki farklı doz grubundaki farelerin ise e, virüs verildikten sonra da e, hepsinin hayatta kaldığını e, ve e, belirli organlarda e, viral replikasyon var mı yok mu şeklindeki soruların da cevaplarını aradık. Hem virüs izolasyonu noktasında hem de e, viral R N A yükü noktasında gerçekten aşılanmış olan e, farelerin e, aşılanmamış olanlara göre çok daha az e, viral yükü olduğunu e, bu çalışmalarla ortaya koyduk. Ve üçüncü hayvan modeli olarak da feretleri kullandık. E, feretler, feretlerin şöyle bir özelliği var. Aslında feretler gelincik e, bir başka deyişle. E, influenza çalışmalarında ya da solunum sistemiyle, e, solunum sisteminde e, çoğalan virüslerle yapılan çalışmalarda önemli bir hayvan modeli ama e, daha çok üst solunum sistemiyle ilgili çalışmaları e, gelinciklerde yapıyorsunuz. Bu da bizim ilk tecrübemiz oldu. İlk defa gene yurt dışından getirilen gelinciklerle, feretlerle çalışma yaptık ve üst solunum sisteminde e, Türk e, aşı adayının e, herhangi bir şekilde viral replikasyonu önlüyor mu, önlemiyor mu şeklinde soruların cevabı e, arandı. Burada da gene e, gördüğünüz gibi e, aşılanmış grupla aşılanmamış grup arasında ciddi farklar bulundu ve aşının üst solunum sisteminde de koruyucu olduğu e, burada ortaya konuldu. Bütün bu e, preklinikle ilgili, klinik öncesiyle ilgili e, veriler Eylül ayında patente başvurulduğu için e, patent sonrası yazımı e, tamamlandı ve e, Kasım ayında Vaksin e, dergisinde preklinik sonuçları içeren e, sonuçlar e, yayınlandı. Çalışma ekibime çok teşekkür ediyorum. Bizim ekibimiz çok genç bir ekip. on tane doktora, dokuz, bir tane de yüksek lisans, on tane benim öğrencimle başladık bu işe.
Türkiye Aile Planlaması Derneği ve Avrupa Topluluğu E I S T Üst Düzey Politika ve Karar Organları Girişimi Projesi Danışmanlığı.
Biz e, ne yaptık? E, tam olarak yapılan iş bu. Sağlıklı gönüllülerde iki doz inaktif kovid on dokuz aşısı Turkovac. E, basına duyurduğumuz çalışmada kullandığım slaytları e, göstereceğim size. Aykut Hocam detaylı açıkladı ama ben şöyle bir